Merhaba arkadaşlar, Oyun Zamanı kanalına hoş geldiniz. Dostluk maçı açtık. Ani bir dostluk maçı oldu arkadaşlar. O yüzden haber veremedik. Kısa bir dostluk maçı yapalım dedik. Şurada Kerem vardı. Bir vurmaya çalıştık ama en azından biraz canından alırdık belki. Kerem şuralarda. Ya kutusunu da ben patlattım. Şunu ben alayım bari. Yani Kerem'in kutusunu da ben patlatmış oldum orada. Onun işine geldi. Şuraya biri yaklaşırsa vuracağım. Aha Kerem de o. Kerem öldü. Gacha Bella. Şu an 3 kişiyiz. Hani birisi gelirse açıma vuracağım. Eyvah eyvah eyvah. Sıkıştım buraya. Çok kötü yere sıkıştım. Arkada zehirli bulutlar. Karşımda 2 tane rakip. Sanırsam beni avlayacaklar ilk burada. Eyvah gittik. Kim kazanacak? Gacha Bella kazandı. Bakalım bu sefer ne yapacağız? Şuradan biraz canından alabilir miyim? Alamadım. Şu kutuyu patlatayım bari de kutu aradan çıksın hazır buradayken. Şimdi bakalım nerede? Evet, ilk kişi şurada Tomar 753 olmalı. Eyvah çok yaklaştık Tomar 753. Eyvah eyvah, arada kalmayalım. Kerem de orada. Tomar 753 Kerem. Bu şimdi birisi gidecek burada. Çok yaklaştılar orada. Kerem'le Gacha Bella. Oha, Tomar 753 arkadan vurdu. Gacha Bella Tomar 753 kazandı. Tomar 753 kazandı. Savaş topundayız arkadaşlar. Katılımcı bugün az olunca 2'ye 2 savaş topu yapıyoruz. İlk oyun şöyle bir ortaya doğru atayım. Biri yaklaşırsa böyle vurup kaçayım dedim. 2'ye 2 alan geniş. Eyvah eyvah, Tomar 753 beni almaya çalışıyor oradan. Hayır, 2 kalemize çok yaklaştılar. Birini öldürebilsek. Eyvah çok tehlikeli. Tomar 753 geliyor. Vuruyorum vuruyorum ama olmuyor. Yetmiyor yetmiyor. Tomar 753 ilk golü kaydetti. Şöyle bir vurayım kaçayım. Bir vurayım şuraya doğru da bir atayım. Hadi be. Şu an top Gacha Bella'da. İkisi de geldi karşımıza. Şöyle atıyorum. Topun olduğu yere doğru atıyorum. En azından vurayım. Biraz canlarından alayım diye. İkisi de oraya doğru bir yöneldi ama şu an topu kimse almadı. Ben alır mıyım acaba? Ben de alamadım. Kerem topla gidiyor. Bakalım durdurabileceğiz mi? Arkadaşım doğdu. Artık gol olmadı. Hayır ya, gol oldu. Tebrik ediyoruz arkadaşlarımızı.
2'ye 2. İlk maçı kazandı karşıdaki arkadaşlarımız. Şöyle bir atıp kaçayım. Atıp kaçayım. Eyvah eyvah eyvah. Şuradan birilerini öldürebilir miyiz? Çok iyi saldırı. Gaçabella orada tek kişi kaldı. Tomar 753 sanırsam. Bakayım. Evet, Tomar 753 uzaktan uzağa bizi avlıyor. Orada bir ölüme gittim. Hadi Gaçabella, çok yaklaştın gole. Olur mu o gol? Eyvah, iki kişi geliyorlar. Şu an kendi kalelerin önündeler. Ben biraz durdurmaya çalışacağım onları. Zamandan kazanabilirsem çok iyi olur. Hadi, arkadaşım geldi. Gaçabella geldi. Aha, top bana geldi. Ben hemen attım ayağımdan. Aa, dondurdu beni. Çok kötü dondurdu beni. Eyvah eyvah eyvah. Şu topu uzaklaştırabilir miyiz? Hadi hadi hadi. Şu an 2'ye 0 gidiyoruz. Hadi gidelim. Gol olur mu? İnanmıyorum, çizgide tuttu. Çizgide tuttu, olacak iş değil. Çok da sert vurmuştum. Şu an top ileride. Geliyorlar. Tomar 753 elinden uzaklaştırdı topu. Top şu an burada. Ben alayım. Bir pas atayım arkadaşıma. Gaçabella'ya verdim topu. Şuradan şurada biri pustu. Ve Gaçabella gol attı. Gaçabella'dan gol geldi. Şöyle bir uzaktan vurayım kaçayım. Vurayım kaçayım. Evet, şöyle bir vurayım kaçayım. Şöyle bir uzaklaştırabilir miyim? Eyvah eyvah. Tomar 753 golü kaydetti. 1-1 oldu. Eyvah. Bu arada şu an deprem oluyor arkadaşlar İstanbul'da. Ben İstanbul'da olduğum için şu an depremi hissediyorum. Bu oyun son olsun. Oyun bittiği zaman sonlandıracağım videoyu. Bugün erken bitireceğim arkadaşlar. Şu an deprem olmakta. Umarız tabii ki önemli bir durum yoktur. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler arkadaşlar.